Tayland Koh Phangan Adası'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Benim aslında bugün yapacak özel bir şeyim yok. Hostelin yakınlarında vakit geçirmeye ve biraz dinlenmeye karar verdim. Fakat o arada video da çekemedim. Bir sürü şey de oldu. Hem Koh Phangan'dan bahsetmek istedim hem de başıma gelenlerden bahsetmek istedim. Karnım biraz acıktı. İlaç almam gerekiyor. İlaç almadan önce de hadi dedim şöyle yakınlarda yerel restoranlardan bir tanesini ziyaret edeyim. Kamerayı da açtım. Beraber gezelim. Haydi gidelim. Şöyle küçücük bir yer. Önünden de geçiyorum ara ara. Sürekli dolu oluyor. Ben de şu masaya oturdum bile. Menüyü de göstereyim şöyle. Fiyatlar çok uygun. Mesela Pad Thai 50-60 arası. Yemekler var. Yani kendi yemekleri bunlar. Stir fried. Kajulu şöyle yaptıkları bir yemek var. Bunu daha önce denedim. Gayet lezzetli. Fakat green curry'yi denemedim arkadaşlar. Şu fotoğraf olarak da bu. Bir green curry söyleyeceğim. Bakalım nasıl çıkacak. <laughs> Resimlere bakmak benim işimi çok kolaylaştırıyor. Hadi ben sipariş vereyim. Şöyle soslar var arkadaşlar. Yani şu çok acı bir şey. Bunu denedim. Bu yani kokuları da bir değişik. Emin de olamıyorum nasıl şeyler ama şu kırmızı bibere benziyor. Çatalı bıçağı da böyle koymuşlar. Sevimli tatlış bir yermiş. Bakalım yemekler nasıl çıkacak. Yemeğim geldi. Evet, sonunda green curry deneyeceğim. Ben bunu karidesli söyledim ve arkadaşlar karidesleri böyle bütün bütün atıyorlar içine. Yani elinizle ayıklamanız gerekiyor. Yanında da pilav var. Çok güzel kokuyor. Mekanın adı One Way Noodle Soup bu arada. Şu pilava da alıştım ya. Gerçi bu tatsız tuzsuz pilava. <laughs> Buruşuk şeyler giymeye de alıştım. İnsan her şeye alışabiliyormuş arkadaşlar. Deniyoruz bakalım ki köriden hiç hoşlanmam. Fakat bunun normal bizim o kullandığımız köri gibi olmadığını söylüyorlardı. Deneyelim bakalım. Değil harbiden.
Vay, bayağı lezzetli. Yani gerçi bu sıcakta çorba gibi bir şeyler içmek bana hiç akıl kârı gelmiyor ama denemek de istiyorum. Lezzetliymiş. Vay. Beklediğimden çok iyi çıktı. Yaşasın. <laughs> İçinde kabak, brokoli, karides ve köri var. Hiç bizim bildiğimiz köri gibi kokmuyor arkadaşlar. Acılı bir şey ve kremamsı bir tadı var. Sevdim. Özlemişim böyle sebze sebze bir şeyler yemeyi. Patatesli bu. Ve şöyle de bir kaşık kullanıyorlar. Yaşasın yemek yemek. <laughs> Hadi bana afiyet olsun. Sevdiği yemeği bulunca İrem. 80 baht tuttu arkadaşlar. Şu anki kura göre tam bir Türk lirası bir baht yapıyor. Fakat o bir baht bir Türk lirası olmuyor asla. Çünkü özel, yani Phuket'te böyle değildi. Phi Phi adalarında böyle değildi. Krabi'de böyle değildi. Fakat Koh Phangan'da hiçbir yerde kart geçmiyor arkadaşlar. Bütün ada nakit çalışıyor. Ve nakit para çekebilmek için bir takım başka yöntemler de denedim. Acaba bu işi daha ucuza getirebilir miyim diye. O da pek mümkün değil. Para çekmek için 5, 10 veya 20 bin baht çekebiliyorsunuz. Yaptığınız her işlemden 220 baht ücret kesiyor. Ve banka kuruna göre değiştiriyor. Ve genel olarak hostelde kalıyor olduğum için de çok öyle yüksek miktar para çekip yanımda bulundurmak istemiyorum açıkçası. Ki bu arada çekmeyi de denedim. Her bankada öyle 20 bin bahtı, 10 bin bahtı falan vermiyor. Sizi illa böyle 5 bin bahta zorluyor yani. Ve o 5000 baht 6000 ile 5500 arası gibi bir şeye tekabül ediyor arkadaşlar. Öyle dolar falan çekemiyorsunuz. Baht olarak çekebiliyorsunuz parayı. Yani aslında her şey 1.2 gibi bir şeye denk geliyor bana neredeyse. Böyle hesaplayacak olursak da hadi 90 TL olsun. Aslında düşününce hem yanında pilavı getiriyorlar, yani pirinci getiriyorlar, pilav demeyeyim ona da. İşte şu tatsız tuzsuz olan pirinçle yaptıkları benim pilav dediğim o şey. Aslında gayet uygun fiyatlı yani. Hemen hemen Bu fiyattan başlıyor. Öyle diyeyim. Yani gittiğim yer ucuzdu. Onun dışında tabaklar 150-200 var. 300'de de yemek var tabii ki. Lüks bir yere giderseniz çok çok daha pahalısına da var. Ama gayet karnınızı ortalama bir yerde içecekle beraber 150-200 TL'ye rahatlıkla doyurabiliyorsunuz. O net. Ararsanız çok daha ucuza yemek yiyebileceğiniz bir takım yerler de var. Hatta <laughs> her yer 7-Eleven. En olmadı girip bir tost yaparak da bütün gün idare edilebiliyor arkadaşlar. <laughs> Tayland'ın en sevdiğim şeylerinden biri de 7-Eleven. Şimdi bir de Koh Phangan'la ilgili diğer ayrıntılardan bahsedeyim size. Hostelim şöyle bir sokakta arkadaşlar. Adı Eco. Eco adında bir hostel. Haydi gelin içeriği de göstereyim. Çok sevimli, çok tatlı bir ortamı var. Barı ve restoranı olduğu için de dışarıdan gelen misafirler de var. Hatta şu an biraz karanlık ve boş. Ne yazık ki çekim yaparken buna denk geldi. Oturacak bir sürü yeri var. Barı çok sevimli. Happy hour var saat 6 ile 8 arasında. Denize sıfır bir yerdeyim. <laughs> Çok güzel kokonat ağaçları var. Hadi gelin denize de yakından bakalım. Fiyat performans açısından muhteşem. Kumları da çok güzel. Denizi ve manzarası da böyle. İç kısmını da göstereyim. Gerçekten bilardo oynanan nadir yerlerden biri. <laughs> Burası mutfağı. Buradan içeri giriliyor ve ayakkabıyla girilmiyor içeri. Benim kaldığım oda şurası. Yatağım da burası. Eşyalarımı da teptim aşağıya. Görece sessiz bir yer buldum gibi şimdi ayrıntılardan bahsedebilirim. Arkadaşlar Koh Phangan Full Moon partileriyle ünlü bir ada. Koh Samui'ye çok yakın. Aslında Surat Thani'ye bağlı bir bölge burası, bir ada. Ay 15 Aralık itibariyle burada sezon açılıyormuş. Bütün Tayland günlük güneşlikken Koh Samui'de Koh Tao'da ve Koh Phangan'da hava biraz daha yağmurlu. 15 gündür kadardır bu hostelde kalıyorum ve birkaç kere uzattım. İlk burayı kiraladığımda günlüğü 150 TL'ydi.
Tú ideas.
Fakat full moon yaklaştıkça fiyat 760 lira gibi bir şeye çıktı.
Ajá.
O yüzden yarın bu hostelden çıkacağım ve daha ucuz fiyatlı başka bir yere geçeceğim. Eğer full moon party'yi görmek istiyorsanız birazcık daha yani kesenin ağzını açmanız <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Her şeyin fiyatı 3-5 katına kadar çıkıyor. Haad Rin Beach adı verilen bir yerde yapılıyor aslında Full Moon Party ki burada olmayı ve Full Moon Party'yi de çekmeyi planlıyorum.
Esta persona me pasa, ¿no? Y esto pasa.
Hiçbir yerde kart geçmiyor. Yanınızda sürekli olarak nakit bulundurmanız gerekiyor. Eğer motorunuz yoksa adanın içinde bir yerden bir yere gidebilmek işkence.
Papa. Sí, ¿no? Algo un café que pasa.
Böyle büyük arkası açık arabalar var. Onlara binebiliyorsunuz taksi olarak. Fiyatları da 200 ile 450-500 arası değişiyor tek bir yön için.
La tía, porque tú ya encantada con personas, pero no.
Eğer biraz daha uzağa gidecekseniz daha başka bir fiyat istiyorlar. Eğer direkt bir mekana gitmek istiyorsanız konu giderek daha da değişiyor.
Pero bueno, que venir.
Haliyle ona göre bir ücret ödemeniz gerekiyor. Halbuki motor kiralamak isterseniz günlük 200-250 baht arasında değişiyor. Yani oldukça uygun fiyatlı. Motorla hareket etmek adanın içinde en akıl kârı şey, öyle söyleyebilirim. Burası gerçekten bir parti adası. Öyle Gili'deki gibi <laughs> makarena falan çalmıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel parti var. İyi müzik dinleyebilirsiniz. Çok güzel partilere gidebilirsiniz. Nerede ne var diye düşünmenize bile gerek yok. Instagram'a girdiğiniz an bile bulabiliyorsunuz ya da insanlar ellerinde broşürler dağıtıyor. Partilemeyi biliyorum, öyle diyeyim. İşim gereği de biliyorum. Partiye gitmekten hoşlandığım için de biliyorum. İstanbul bunun için menba gibi bir yer zaten. Ki Avrupa'da da birçok yeri gördüm.
Tía, es que me parece una Yo todavía no me quiero comer y aquí no voy a ver.
Özellikle Berlin benim için çok enteresan ve şaşırtıcı, partilemenin çok keyifli olduğu bir yerde.
Es una pena, ¿no? Pero, wow.
Koh Phangan'ı da bunların arasına ekliyorum arkadaşlar.
O sea, es una pena poder compartir con conexión
Net bir şekilde burada <clears throat> iyi partileniyor olmanın yanı sıra sert partileniyor.
y cambio racial.
Aslında çekmeyi isterdim fakat hem yani gerçekten eğleniyorken video çekmek işkenceye dönüştüğü için hem de partileyen insanlara saygısızlık yapmak istemediğim, ağızlarına kamera sokmadığım için birçoğunu çekmedim. Fakat Koh Phangan'a gelirseniz eğer ve elektronik müzikten hoşlanıyorsanız burada yapabileceğiniz çok fazla şey var.
Tía, pues ver. Ver.
Arada bu bilgileri de vermek istedim. Çünkü ben geleli oldu da bayağı biraz tanıma fırsatım da oldu.
También es grabado
İnsanlarla tanışmanın çok rahat ve çok kolay olduğu bir yer. Çok fazla gezgin var çünkü etrafta. Hayatının belirli dönemlerinde burada yaşamak için gelen insan sayısı da çok. Yani yılın 9 ayı İngiltere'de yaşıyor, 3 ayı Koh Phangan'da yaşıyor gibi bir durum da söz konusu. Ve her şey Full Moon Party'ye göre organize edilmiş. Eğer bir Full Moon Party görmek istiyorsanız da ona göre bir bütçelendirme yapmanız gerekiyor.
No, yo soy extraño
Şimdilik aklıma gelen bilgiler bunlar. Akşama görüşürüz.
o de
Selam yeniden. Valla green curry'den sonra karnım acıkmadı aslında ama hem belki içecek bir şeyler bulurum hem de şöyle bir görmüş olayım diye geldim. Hadi gezelim. Night Market. İçeride canlı müzik de var şu anda. Haydi girelim bakalım. Aslında böyle meyve suyu gibi bir şey içmek istiyor canım. Hayatta normalde yapacağım iş değil. Ama bakalım neler var. Hi. Deniz ürünleri, Asya yemekleri. Yavaş yavaş alışıyorum arkadaşlar yemeklere. Peki. İçecek şeyler. Barı da var. Şurada da var bir şeyler. Çok keyifli bir atmosferi varmış. Yani yemeği geçe bıraktığım için ne yazık ki şu an karnım aç değil. Yani yine de bir şeyler yenir gibi. Yani bunlar da bana çok tatlı ya. Belki şöyle bir şeyler. Kahve içinde saat geç. Tatlıdan hiç hoşlanmam. Ama kedi sevip hastalanmak, her yerime alerji yapıp hastanelik olmak ve bu yetmezmiş gibi bir de üstüne 3 gün süren büyük partilere katılmak gibi muhteşem rafine saçmalıklar yapmış olduğum için arkadaşlar detoks yapmaya çalışıyorum. Belki böyle sağlıklı içecek bir şeyler bulurum dedim ama o da yok. Yağlı yememeye çalışıyorum. Alkollü şeyler tüketmemeye çalışıyorum. Allah'ım kendimi keseceğim. Yani her şeyin başı sağlık. Ben kendime şöyle kereviz sapı falan bulmam lazım benim artık içmeye. Ekşili mekşili, yeşilli. Yani meyve suyu bulamadım ama şöyle meyveler var. Acaba böyle bir şey mi yesem? Burada soyulmamışı da var. Şimdi bir de içecek bir şeyler bakacağım bakalım. <laughs> Sağlıklı olmaya çalışırken ben. Fena da görünmüyorlar. Bakalım. Bu meyve satıyor olma işi muhteşem ya.
Yani aramasam her yerde karşıma çıkıyor. Tayland'dayım. Her yer detoks metoks bir şeyleriyle kaynıyor. Şu an istedim ya. Hi. Şu an lazım oldu ya. Yok. Ayran olsaydı keşke ya. Ve bu partiler böyle uzun sürdüğü ve mekan asla temizlenmeyerek kirlenmeye devam ettiği için işte yani dayak yemiş kadar oldum var ya, dayak yemiş olsaydım böyle güzel ders olmazdı. Heh, vegetable diyor. Bir şeyler var gibi burada hiç değilse. Bakalım neymiş bunlar? Bir şeyler var. Şöyle bir şey sanki benim işimi görür gibi. Tatlı mıdır acaba bu? Yani tatlıdır tabii ki ya. Gerçeğine de benzemez ki. Şöyle şeyler var. Vitaminler. Allah'ım, sağlıklı olmak çok zor. Aşağıda şöyle şeyler var. İlk kez bu kısmı ile ilgileniyorum bu arada. İlk kez bakıyorum yani neymiş böyle meyve suyu falan gibi şeylere. Yani gözüme de hepsi o kadar şekerli görünüyor ki. O zaman ben dertsiz başıma aldığım derdi çekmeye devam edeyim arkadaşlar. Yeni bir videoda <laughs> görüşmek üzere. Sağlıklı kalın ve gitmek istediğiniz her yer yakın olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.